Arkadaşlar şimdi
Şimdi biraz yerleştik. Onları gösterelim.
arkadaşlar
Ben herhalde hiç karavanı göstermedim. Burada bir tane böyle ocağımız var arkadaşlar. Ege, ha, temiz su, alttaki pis su, en alttaki ne Ege?
su.
12.4 var.
Beni sıkıştırdım.
Şöyle bir yavru masamız var. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hep açılışta bu aynada yapıyorum. Bugün günlerden 3 Ağustos doğum günüm bu arada. Doğum günümü böyle temizlik yaparak <laughs> geçireceğim. Herhalde nasıl diyeyim, doğum günümde temizlik yapmayı bu kadar çok isteyen <laughs> kişi ben olabilirim. Çünkü karavanımızı temizleyeceğiz beraber. Çok temizlemeye göstermeyeceğim. Bir ilk halini göstereceğim. Bir de böyle yerleştiğimiz son halini çekeceğim. İşte yerlerini göstermeyi düşünüyorum. Umarım güzel bir video çekebilirim. Çok sıcak hava. Kanalıma da abone olursanız bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Şimdi aşağı inelim ve karavanımızı temizleyelim arkadaşlar. Şöyle bugün karavanımızı temizleyeceğiz. Karavanımızı temizlemeden önce son kirli halini bir gösterelim istedim. Temizlerken çekmeyeceğim yani. <laughs> Hızlıca temizlemek istediğim için. Bayağı kirli. Camlar lekeli.
Altı da göster. Anne ayağımıza vurduğumuz yer var.
Evet, buralarda kirli biraz. Tabii belli olmuyor da. Şöyle tozlu. Hem temizleyeceğiz hem de yerleştireceğiz aldığımız ürünlerimizi. Son bir kirli haline bakalım, bayağı kirli.
Arkadaşlar hem de tuvaletin şeyi de var. Tuvalet.
Ege, burada cipslerimiz kalmış.
Şurada şeyler de var. Şey de var.
Ne anneciğim?
Işık. Bak buraya bastığınız zaman ışık geliyor.
Evet, orada da işte dokunma.
Buraya bastığınız yere kapanıyor.
Ledlerimiz falan çok güzel. Temizleyip ay. <laughs> Ay aşkım ya. Temizliğimiz başlasın arkadaşlar.
Bak şu üstteki temiz suymuş. Alttaki pis suymuş. Aha %5 diyor bak. Bence çok doldurmayalım. 250 litre.
250 mi?
Hı hı.
Ne? Baba 100'e getirsek. 250 mi?
Çekeceksen çekmeyebilirsin.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ege'nin yatağı şöyle oluyor. Şurada bir bölüm var. Ay. Böyle Ege'ye yatak oluyor. Ayrıca şuralarda depolar. Tamam, gösterelim. Allah, çok ağır. Şunlar çıkmıyor. Ege her ortamda yemek yiyorsun. <laughs> Şuralar temizledim arkadaşlar. Şuralar kaldı.
Yani eşim çok böyle hani aşırı uğraşma dedi yani. Şöyle mesela kalem izleri falan var ya, onları boş ver uğraşma dediği için böyle tozunu alıp siliyorum arkadaşlar. Şuralar da böyle raf güzel olmuş. Buraya kaşıklık düşündüm ama kaşıkları direkt koyarsam bıçakları falan burası çizilebilir. Kaşıklık almadım. Keşke kaşıklık <laughs> alsaydım. Kaşıklığımız eksik. Buralar böyle bas kilit şeklinde yani. Böyle yaptığında kilitleniyor. Yolda giderken açılmaması için.
Larımız sönse de güzel olduğu gibi.
<laughs> Ya sizi yerim ya. Sürekli sabahtan beri doğum günümü kutluyorsunuz.
İyi ki doğdun annemiz.
<laughs> Teşekkür ederim aşkım ya.
Bir sürü kek harcadık. <laughs>
He ya.
<laughs> Siz acıktınız herhalde. Kendinize yatırım yapıyorsunuz.
Aha.
Baba skuterı.
Temizledim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tertemiz oldu. Şimdi yerleştireceğim. Banyoyu da yıkadım. Biraz zor gidiyor. Onu bekledim arkadaşlar. Şimdi en zevkli kısma geldik ama yerleşebilecek miyiz bakalım. Şuralar ne koysam. Yoruldum ya, belim ağrıdı. Şunu da şuraya koyalım. Şunlar kırılacaklar, o yüzden bunları nereye koyacağımı kırılacakları bulamadım. Şöyle çok güzel oldu. Tam buraları halletmedik ama.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi biraz yerleştik, onları gösterelim.
biz yaptık. Buraya koyduk. Buraları yaptık. İşte
Neler var aç bakalım ki.
burada yerimiz var.
Böyle koydum ama bundan yeri çok değişir daha ki. Çünkü
Ondan sonra burada bir şey yokmuş ya.
çok sağlam orada koymadık. Şöyle tabaklarımı şöyle koymaya çalıştım. Gökhan böyle sepet içine koy dedi işte bu sepetime falan.
Arkadaşlar şunlar çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Şunlar göstereyim.
Evet, o çok güzel oldu.
Bak burada da bizim
Burada fanımız var. Onun ismini biliyor musun?
göstereyim.
Çalıştır.
Böyle soğutma.
Bu da yakıştı karavanımıza.
Böyle de döndürebiliyorsunuz.
Ben herhalde hiç karavanı göstermedim. Burada bir tane böyle ocağımız var arkadaşlar, kapaklı.
Evet. Burada da bizim böyle suyumuz var.
Açık. Burada musluğumuz var. Bunları cam aldım. O yüzden kaldıracağım bunları. Burada böyle depomuz var.
Hı hı.
Şurada göstergelerimiz var böyle.
Hı hı.
En üstteki ne Ege?
Temiz su.
Ha, temiz su. Alttaki pis su. En alttaki ne Ege?
Evet.
12.4.
Onu bilmiyorum.
Elektriği gösteriyor herhalde. Burada ışıklar var.
Anne böcek geldi.
Burada su var.
Böcek. Anne arı arı arı.
Arı geldi. Evet. Ay. <laughs> Gitti gitti, korkma.
Pişirdim.
Şöyle bir yavru masamız var.
Böyle aşağı indiriyorsunuz.
Bu en sevdiğim şeylerden biri.
Ondan sonra nasıl kapatıyorsunuz? Böyle duruyor.
Öyle değil Ege. Birazcık kaldırıyorsun.
Ama aşağı.
Heh, şimdi.
Şuradaki masayı göster. Orada da masamız var.
En altını göstereyim bir.
Ha, oraya ben bir şeyler koydum.
Burada bir şeyler koydum.
<laughs> Üstünü de aç. Orada masamız var. Yavru masa mı diyorlar buna Ege? Yavru masa. <laughs> Senin gibi küçük.
Aslında burada da bebek değiştirebilirim şeyini.
Bebek aldım. <laughs> Bebeğimiz yok ki. Böyle iki tane yastık almıştık. Çok tatlı oldu bakın. Bir camlara bir yere koyamadım. Buralara plastikleri koydum. Şimdi plastiklerimi koydum. Bunların yeri daha çok değişir. Şuraya kaşıklarımı koyacağım. Gidip kaşıklık alacağız şimdi. Şunu aç Ege.
Arkadaşlar
Buraya baharatlarımızı koyduk.
altına ne koydun? Heh.
Çayla şeker koydum. İnşallah durur burada sabit.
Anne şuraya da şey koymuş.
Efendim. Şuraya ne koyduk? Buraya tabaklarımı koydum da böyle gizledim.
Ama göstermiş.
<laughs> Kırılır diye korktum. Ha, gösterdik mi?
Anne bu ne?
Burada da baharatlar var. Daha dolar yani şimdilik böyle ufak tefek şeyleri koydum.
Evet arkadaşlar. Sen bunu buradaki gösterdin mi?
Allah neyin üstüne oturdum.
Buraya gösterdim.
Gösterdim. Egeciğim en alt aç. Bir de orada da ahşap aldığım şeyler var. Ahşaplarım var burada. <laughs> Evet.
Alttakiler de var.
Güzel değil mi? Bunları kullanmak için sabırsızlanıyorum.
Hı hı.
Çok güzel oldu ya. Allah isteyen herkese nasip eder inşallah. Şimdi şu da tahtam.
Hı.
En sevdiğim sebze için, et için, tavuk için böyle ayrı ayrı hepsi.
Çok güzel.
Balık için ayrı tahtalar. Ege, süsümüzü de getirsen önden. Biz yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Süsümüzü de gösterelim.
Ne sessiz ya?
Kapı süsü yaptık ya, onu da getirir misin?
Ha.
Sabah ona uğraştık. Saman ipinden. Onun yapılışını da bir ara videoda çekmeyi düşünüyorum. Getir annem. Biraz uğraştırdı ama değdi yani, güzel oldu.
Geliyor bu ya.
Bunu da şöyle düşünüyoruz. Karavanın olmazsa olmazı. Şöyle olabilir. Öyle olmaz da. Mesela şunu alalım bir. Bunu sabah yaptık. Güzel olmuş mu arkadaşlar, beğendiniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bunun da yapılışını, videosunu çekmeyi düşünüyorum. Yani buraya olmadı da şu kapıya asacağız onu.
Arkadaşlar.
Buzdolabını da temizledi. Kitabımızı da aşkım şöyle koyabilir miyiz? Şöyle mesela. Böyle koyabiliriz kitaplarımızı.
Hı hı.
Karavanımız böyle arkadaşlar.
Ya yere çöp atmışsın.
Şöyle banyomuzu da göstereyim. Banyoya bir şey yapmadık gerçi de.
Evet arkadaşlar temizlemiş annem.
Evet, girme.
Çok güzel.
<laughs> Güzel olmuş mu?
Ama ben yere sevdim.
Bu da dıştan kasetli tuvalet arkadaşlar. Bunu ben belki detaylı eşimle beraber gösteririm videoda. Başka bir videoda. Hiç kullanmadık bunu da. <laughs> Şöyle gönül rahatlığıyla açayım. Böyle dıştan çıkıyor. Yerlerini de göstersem acaba. Kullanmadığımız zaman buradan kapalı. Kullanacağımız zaman buradan açıp ay otomatik açılıyormuş.
Bu da şofben. Musluğumuz şöyle berber musluğu mu diyorlar. Şöyle uzuyor hem duşta kullanmak için hem de normalde kullanmak için. Şuralarda şampuanlar falan koyarız. Burada yine bir havalandırma var. Söylemediğim bir şey var mı? Bir de dışını göstereyim isterseniz. Dışında ne var bakalım arkadaşlar. Burada bir dış elektriği var. Şöyle. Tentesi var. Dış duşu var. Onları var arkadaşlar. Öyle. Videomu burada kapatmak istiyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Karavanımızla gezi vlogumda paylaşacağım inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar.